Merhaba, merhaba sevgili Galatasaray ailem. Güzel bir hafta sonundan hepinize kocaman sevgi ve selamlarımla yine böyle ölüp ölüp dirildiğimiz bir Galatasaray Samsunspor maçı izledik. Çok çok heyecanlıydı. Galatasaray Samsunspor karşılaşmasına dair yorumumu sizlerle paylaşacağım ve sonrasında da e, genel akışımla Galatasaray gündemi ve en önemlisi de transferde adı geçen yeni yeni isimler var. Scout ekibinin bulduğu bir isim var. Okan Hoca'nın masasına getirdiği bir isim var. Dediğim gibi gündeme gelen yeni isimleri sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız Transfer Sports Yenge Aslan videoma başlıyorum ama öncelik tabii ki abonelikleriniz, abone olmak, hype atmak ücretsiz. Aboneliklerinizi bekliyorum, hype'larınızı bekliyorum sevgili takipçilerim. Evet, şimdi e, ilk yarım düzgün, dağınık olmayan, hatta böyle bir takım oyunu oynayan, beğendiğimiz, hızlı oynayan bir Galatasaray vardı. Bence her şey çok kontrol altındaydı. Ben ilk yarı Samsun karşısında Galatasaray'ın oynadığı futbolu çok beğendim. Ee, ve gecenin yıldızı yine Leroy Sané oldu. Hani şu ne zaman esas performansını bulacak? Hadi artık biz gerçek Sané'yi izlemek istiyoruz dediğimiz Sané artık gerçekten kendi potansiyelini ortaya çıkarmaya başladı. Evet, gecenin yıldızı Leroy Sané'ydi. Dediğim gibi ben ilk yarım Galatasaray'ın oyununu çok beğendim. Hatta e, açıkçası Fener derbisinden sonra yorgun bir Galatasaray bekliyordum. Çok daha iyi bir Samsunspor bekliyordum. İlk yarıya yönelik e, yorumum bu şekildeydi. Ancak tabii ki e, maçın sonucunda öyle olmadı. Konuşacağım hepsini. Şimdi arkadaşlar Sané e, dediğim gibi gecenin yıldızlarından biriydi. Torreira'nın pasında inanılmaz güzel bir gol attı. bir sıfır maçın e, kilidini açtı ve ardından da yine Osimhen'e yaptığı muhteşem asistle ikinci golün de hazırlayıcısı oldu Leroy Sané ve tabii ki gecenin bir diğer yıldızı da Victor Osimhen'di. Yani e, Osimhen'liğini konuşturdu yine. Attığı röveşata golüyle e, maçın skorunu getirdi. Galibiyetin imzasını attı arkadaşlar. Dediğim gibi e, Sané ve Osimhen üzerlerine düşeni fazlasıyla yaptılar. Hatta böyle sanki yavaş yavaş da bir Leroy Sané, Victor Osimhen ikilisi ortaya çıkmaya başladı. Ne dersiniz? İnanılmaz güzel uyum sağlamaya başladılar. Devamını diliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi e, Lemina diyeceğim ben hep. Lemina'nın Galatasaray için ne kadar önemli olduğunu Olduğu her maçta ve olmadığı her maçta görüyoruz işte. İlk yarı Lemina çok idare etti. Okan Hoca da yaptığı açıklamada bunu söyledi basın toplantısında. Lemina'nın ilk kırk beş dakika idare etmesini istedim ve Lemina işte ikinci yarıya başlayamadı. Orada olay koptu. İlk yarı o muhteşem oynuyor dediğimiz Galatasaray'da bir dağılma başladı. Lemina'nın çıkışı, Arda Ünyay'ın e, girişiyle beraber dediğim gibi maç tamamen farklı bir yöne evrildi arkadaşlar. Şimdi Arda Ünyay stoperde başladı ikinci yarıda. Arda iyi olmayınca stoper merkeze Sanchez geçti. Arda Ünyay sağ stopere aldı Okan Hoca. Ancak Arda orada da beklenileni veremeyince mecburen ilerleyen dakikalarda Okan Hoca Arda'yı tekrar oyundan alıp Icardi'yi oyuna soktu. Şimdi Arda'yı burada eleştiriyoruz. on sekiz yaşındaki genç kardeşimiz dört maçtır Galatasaray'da forma şansı buldu. Gençler Birliği, Saint Jules, Fenerbahçe ve Samsunspor maçları. Bence bunlar Arda'nın tecrübesizliğine, hiç maç görmemişliğine, yaşına göre çok büyük maçlar. Hani şimdi biz Arda Ünyay'ı eleştiriyoruz ama burada acaba faturayı, başarısızlığını Arda Ünyay'ın da kendisine mi kesmeliyiz, yoksa acaba Okan Hoca mı doğru kullanamıyor Arda Ünyay'ı? Burada işte bir oyuncuyu oyuna sokup aynı devre içerisinde tekrar oyundan geri almak bence hem bir teknik direktör açısından hem de oyuncu açısından özgüvensiz bir görüntü oluşturuyor ve oyuncunun aynı zamanda güvenini kaybetmesine sebep oluyor. Şimdi Arda, gençler tabii ki oynatılsın. Evet, mecburiyetten de oyuna alınıyor ama Arda henüz Galatasaray formasına, Galatasaray forması yani şöyle söyleyeyim, Arda Ünyay'a çok büyük. Arda daha önemsiz maçlarda, belki daha alt liglerde ya da belki bir yıl kiralık verilerek maçlara alıştırılmalı. Yani siz hiç maç oynamayan on sekiz yaşında bir oyuncuyu bir anda sahaya atamazsınız. Bu kadar önemli maçlara atamazsınız ve bu oyuncu da başarısız olduğunda faturayı tamamen bu gencecik futbolcuya kesemezsiniz. Ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi hiç maç alışkanlığı yok. Evet, Arda Galatasaray'da olmadı. Biraz şartlar gereği tabii ki mecbur kalındı. Ancak e, görüyoruz ki Arda Ünyay'a bir daha e, büyük maçlarda en azından şans verilmemeli diye düşünüyorum ben. Şimdi e, Icardi oyuna girdi. Icardi'nin yine çok katkısı oldu mu oyuna? Olmadı. E, dediğim gibi arkadaşlar, Ee, Sarı Kırmızılı takım Fenerbahçe kadrosuyla çıktı Samsun karşısına. Yani e, iyi başladılar dediğim gibi. İlkay Gündoğan'a değinmek istiyorum. E, Fenerbahçe maçında kötü bir İlkay izledik. E, Samsun karşısında daha dinlenmiş, daha formda, özellikle ilk yarı oyunu tutan, üzerine düşeni yapan bir İlkay vardı. Ancak görüyoruz ki her ne olursa olsun İlkay Gündoğan Galatasaray'da doksan dakikayı tamamlayamıyor, tamamlayamayacak. Yani yaş itibariyle de bunun da yine her videoda olduğu gibi altını çizmek istiyorum. Ancak ilk yarı İlkay Gündoğan'ı beğendim. Toparlamaya başlayan bir Gabriel Sara var. Ben buna çok mutlu oluyorum. Elbette ki istediğimiz potansiyeline hala ulaşamadı. Potansiyelinde değil. Ancak son iki üç maçtır toparlamaya başladı Gabriel Sara. iki maçtır, son iki maçtır Fenerbahçe ve Samsunspor karşısında da beğenmediğim bir Uğurcan var. Umuyorum Uğurcan'ın bu düşüşü devam etmez. Evet, kurtarışları da var. Ancak elinden çok top sektirmeye başladı. Son iki maçtır Uğurcan'da bir düşüş görüyorum. Buna da üzülüyorum arkadaşlar. Osimhen e, oyunun her alanında vardı. Stopere yardımcı, ileride koşuyor, stopere geri geliyor. Yani rövaşata golünü atıyor, gollerini atıyor. Osimhen gerçekten iyi ki alınmış dediğimiz, bu kadar ısrarla alınmasını istediğimizi hak eden bir oyuncu ve Lemina da bence hakeza yine Galatasaray taraftarının aldırdığı ve bunu çok hak eden bir oyuncu. Lemina da Galatasaray için çok önemli bir oyuncu. Şimdi iki ikiye getirdi Galatasaray. Yani iki sıfırdan iki ikiye maçı döndürdü. Yani bu da bir başarıdır. <laughs> Gerçekten bu da bir başarıdır. Bence Galatasaray maçı buraya çevirmemeliydi. iki ikiden sonra yüklenmeye başladı. Ee, ancak dediğim gibi belki de maçın kurtarıcısı, aslında belki de değil, hem Okan Hoca'yı eleştirilerden kurtaran da Osimhen'in işte o üçüncü golü oldu. Maçın skorunu getiren rövaşata golü oldu arkadaşlar. Ee, ne diyelim, aslında e, aldığımız bir üç puan var ama biz taraftarlar olarak ikinci yarı özellikle oyundan çok memnun muyuz? Değişikliklerden çok memnun muyuz? Değiliz. E, mutsuzluk varsa, galibiyete rağmen mutsuzluk da varsa ortada bir sorun var demektir. Samsunspor'un verilmeyen penaltısına hemen bakıyorum. E, zaten Galatasaray taraftarı sizler o kadar adilsiniz ki birçok mecrada buna karşı çıktınız. Samsun'un Verilmeyen penaltısı var dediniz. O pozisyon penaltıydı dediniz ki bence de Samsun'un pozisyonu penaltıydı. Ancak onun dışında arkadaşlar Sanchez'e yapılan basma, Ndiaye'nin hareketi tamamen kırmızı karttı. Kazımcan'ın yerdeki pozisyonu ise penaltıydı arkadaşlar. Burada Galatasaray'ın da Galatasaray lehine de verilmeyen bir kırmızı kart ve bir penaltı durumu vardı ama Samsun'unki de gözle görülür bir şekilde penaltıydı arkadaşlar. Evet, şimdi dediğim gibi öyle veya böyle üç puanı alan ve liderliğini sürdüren bir Galatasaray var. Galatasaray'ın önünde yine çok önemli maçlar var. Monaco, peşi sıra Antalyaspor devam ediyor, gidiyor. Bakalım nasıl devam edecek Galatasaray. Şimdi gelelim gündeme ve transfer haberlerine sevgili arkadaşlar. Şimdi Singo'yu öncelikle çok soruyorsunuz. Singo ne zaman sahalara dönecek diye. Arkadaşlar Singo Monaco maçında kesinlikle olmayacak. Bunu çok net söyleyebilirim. Hatta bence Antalyaspor karşısında da sahaya çıkamayacak. Yani Singo'nun sakatlığı birkaç hafta daha devam edecek diye düşünüyorum. E, tabii ki çok kötü oldu. Hem e, yatırılan para anlamında e, yüksek bir bedelle transfer edilen bir futbolcu Singo. Faydalanamıyorsunuz. Hem de çok önemli maçları kaçırıyor. E, dediğim gibi Singo'nun sakatlığı önemli. otuz beş kırk belki de kırk beş güne dayanacak Singo'nun toparlaması. Monaco, Antalyaspor ve belki de sonrasındaki maçlarda da olacağını düşünmüyorum arkadaşlar Singo'nun. Şimdi evet, gelelim transferlere. Galatasaray'ın Ocak ayında üç ya da dört transfer yapmasını kesinlikle bekliyorum arkadaşlar. Özellikle de yirmi iki ila yirmi dört yaş arasında yedek bir forvet, yedek bir santrafor arayışına başlayacağı bilgisi var Galatasaray yönetiminin. Ee, Osimhen biliyorsunuz Afrika Kupası'na gidecek. Yine Osimhen'in kaçıracağı maçlar olacak. E, burada geride baktığınızda Icardi artık bekleneni veremiyor ki Icardi'ye de alternatif olarak kesinlikle bir yedek forvet düşünülüyor arkadaşlar. Genç, yirmi iki yirmi dört yaş arası. E, bu arada Icardi'ye yine hemen şöyle bir parantez açmak istiyorum. Ben Icardi'yi sezon sonunda gidecek diye düşünüyorum arkadaşlar. E, bence şu anda Icardi bizim hem duygusal tarafımız hem de mantık tarafımız. Yani Icardi'yi çok seviyoruz.
E, duygusal yönden bir gönül bağımız var elbette ki ama mantık olarak artık baktığımızda da Galatasaray'la vedalaşma zamanı geldi diye düşünüyoruz ki bence sezon sonu sözleşmesi uzatılmayacak. O da zaten ülkesine dönmek istiyor. Arjantin'e e, gitmek istiyor. Öyle de haberler var. Oradan da teklifler var ve şu anda mevcut durumda da Icardi'de e, bence oynadığı futbola bakarsak sözleşmesinin uzatılmasını e, hak etmiyor ki şu anda da Icardi'ye zaten sunulan bir teklif, bir sözleşme yok. Icardi yönetimden bunu bekliyor. Yönetim hala bir adım atmadı yeni sözleşmeyle ilgili. Bakalım nasıl sonuçlanır, ancak ben Icardi'nin artık sezon sonunda Galatasaray'la yolunun ayrılacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi stoper, yedek forvet, belki altı sekiz oynayabilen bir orta saha oyuncusu mutlaka transfer edilecek. Galatasaray'ın buna bütçesi olduğunu söylemiştim ve şimdi hemen bakalım hangi isimler gündemde, hemen bunları paylaşmak istiyorum sizlerle. Şimdi scout ekibinin Galatasaray yönetiminin masasına, özellikle de Okan Hoca'ya önerdiği yeni bir isim var sevgili arkadaşlar. E, Mathys Tel ismi gündemde. Mathys Tel, evet, geçen sezon Tottenham kulübü kırk milyon euro bonservis bedeliyle, oldukça iyi bir rakam, kırk milyon euro bonservis bedeliyle Bayern Münihli bu oyuncuyu transfer etmişti. Büyük umutlarla transfer edilmişti. Ancak Mathys Tel e, burada beklenileni veremedi, olmadı bir türlü ve oyuncu mutsuz, üzgün bulunduğu takımda. Hatta sezon başında yine Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş bu oyuncuyu kiralama teklifinde bulunmuştu bu üç kulüp. Ancak oyuncunun kendisi bu kiralama tekliflerini reddetmişti. İşte Ocak ayı transfer döneminde özellikle scout ekibinin önerdiği bir isim olarak Mathys Tel ismi Galatasaray'da yeniden gündeme geldi arkadaşlar. Ee, futbolcunun şöyle bir avantajı var. Hem hücum hem de sol kanatta oynayabilen bir isim. Dediğim gibi Okan Hoca da onay vermiş görünüyor. Ocak ayı itibariyle bu oyuncuyla ilgili temaslar başlayacak. Sizler ne düşünürsünüz? Ancak Tottenham kulübünde de beklenileni verememiş bir futbolcu. Ve diğer yeni bir isim de Emre Can olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar.
Evet, Borussia Dortmund'un kaptanı Emre Can. Stoper ve orta saha iki mevkide de görev yapabilen bir futbolcu. otuz bir yaşında, bence yaşı handikap, yüksek bir yaşta Emre Can. Dortmund'la futbolcunun sözleşmesi Haziran'da bitiyor. Haziran'da boşa çıkıyor futbolcu ve Galatasaray bu oyuncuyu bedelsiz olarak almayı düşünüyor. Ancak bu sezon Borussia Dortmund'da da forma şansı bulamıyor Emre Can. Evet, bu isim gündemde ancak hani ben çok böyle içime sinen bir isim olmadı Emre Can. Hem yaş itibariyle hem de şu anda mevcut durumda takımdaki performansı olarak da yani ben çok <laughs> onayımdan geçmedi. Ancak tabii ki yönetim bu isimle ilgili de şartlarını soracak, temaslara başlayacak. Bakalım sonuç ne çıkacak? Dediğim gibi yedek forvet bence çok gerekli. Özellikle de genç bir isim Osimhen'e alternatif olarak alınması gerekiyor. Ben bunu çok önemsiyorum arkadaşlar. Sol bek transferi soruluyor bu arada. E, tabii ki sol bek de lazım. Ancak hani baktığınızda sol bekte de Eren Elmalı'nın cezası Aralık sonunda bitiyor. İşte Kazımcan şimdi oradaki boşluğu iyi veya kötü doldurmaya başladı. Sol bekte yine bakarsanız kronik sakat da olsa yine İsmail Jakobs var. Aralıklarla o da sol bekte görev yapabiliyor. Eren Elmalı var. Hani bu üç futbolcuyla e, sezonu tamamlayabilir misiniz sol bekte? Tamamlanır mı? Tamamlanır ama tabii ki hani imkan varsa sol beke de bir e, transfer yapılabilir. Ama bence öncelik forvet ve stoper hattınadır arkadaşlar. Evet ve e, Muhammed Salah ismi yine gündemde ki hatırlarsınız Transfer Sports'ta sevgili eşim Zeki Uzundurukan ilk Salah haberini burada vermişti. Biz Transfer Sports'ta Salah'ı konuşmuştuk Zeki Uzundurukan'la beraber ve o zaman çok eleştiriler almıştık. İşte ne yapıyorsunuz siz? Muhammed Salah bu. Galatasaray'a gelir mi? Galatasaray'la adı yan yana bile anılamaz demiştiniz. Ancak şimdi e, gelinen son durumda Muhammed Salah ismi Galatasaray'la yan yana geliyor. Oyuncu Liverpool'da mutsuz, başka bir takıma transfer olmak istiyor ve Galatasaray dedikoduları da her geçen gün artıyor ve Zeki Uzundurukan ne diyor? Galatasaray için bir projedir Muhammed Salah. Bakalım göreceğiz. <laughs> Bu da Zeki Uzundurukan'ın Transfer Sports'taki ilk haberidir. Bunu da böyle bu şekilde söylemek istedim. Salah Galatasaray'a gelir mi? Gelir. Galatasaray ilklerin takımı, öyle değil mi sevgili takipçilerim? Evet, Galatasaray gündemi benden bu kadar. Her zamanki gibi ne yapıyorum? Videomu sizlere emanet ediyorum. E sizler ne yapıyorsunuz? Önce abone oluyorsunuz. Abonelikleriniz çok önemli.
Hype yapmayı unutmuyorsunuz. Hepsi ücretsiz ve tabii ki yorum, görüşlerinizi yazıyorsunuz. Ben de severek cevaplıyorum. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.